Gurur duyuyoruz. Son iki maçımızda daha önceki hafta Bulvarspor deplasmanında 3-2, Elazığ Futbol Kulübü'nde 1-0 mağlup ederek iki haftada 6 puan aldık. İnşallah bu hafta sonunda oynayacağımız Artvin Hopaspor maçında başarılar diliyoruz. Onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Uluslararası Gazeteciler, İnternet Yayıncıları ve Yazarlar Derneği olarak Nesine 3. Lig 1. Grupta mücadele veren HG Hospital Kahramanmaraşspor futbol takımımızı antrenmanını izleyerek ziyaret ettik. Kahramanmaraşspor son iki haftada almış olduğu başarılı sonuçlardan dolayı tebrik ediyoruz. Önce Bulvarspor'u deplasmanda 3-2 mağlup edip geçtiğimiz haftada Elazığ Futbol Kulübü'nü 1-0 mağlup ederek iki haftada 6 puan aldık. İnşallah bu hafta sonu oynayacağımız Artvin Hopaspor maçından da 3 puan bekliyoruz kardeşlerimizden. Yani güzel bir hava yakaladık. İnşallah devamı gelir diyorum. Kahramanmaraşspor'umuzu ziyaret ettik. Önümüzdeki günlerde de İstiklal Spor'umuzu ziyaret ederek futbolcu kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstereceğiz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Hopa deplasmanı öncesinde bize başarılar dilediniz. Futbolcularımızı tebrik ettiniz. Allah razı olsun. Kahramanmaraş'ta inşallah cemiyetler olsun, STK'lar olsun, sivil toplum kuruluşları olsun bir birliktelik, beraberlik resmi çizersek bu başarıların geleceğine devam edeceğine inanıyoruz. Sizden de buraya gelip bizleri ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim.